Herkese yeni bir günden selamlar. Biz hazırlandık. Akşam da bahsettiğim üzere bugün kahvaltıya gideceğiz. Şöyle hazırlandım. Çıkıştayım hatta. Üzerimi de bir giyeyim dedim. Bugün böyle giydim. Bunu zaten videomda görmüştünüz. Bunu aldığımda siyahının aynısı, sadece bej rengi. Çok güzel oldu. Bu da üzerim. Bu da Zara'nın. Bunu da yeni almıştım ama o ondan önce almıştım. Bakkalı buradan böyle biraz yüksek geliyor. Üzerine. Şimdi üzerimi de giyeceğim. Ayakkabılarımı da bunları seçtim. Renkleri de uyumlu. Üzerimi de giyeyim montumu. Biraz zor olacak ama. Üzerime de dedim bu montumu alırım. Bunu bayağı bir sevdim. Duruşu da güzel. Rahat. Şöyle. Şöyle. Elime de bu çantayı alırım dedim. İstediğimde bunu omzuma da takabiliyorum. İstediğimde böyle elimde de tutuyorum. Gayet kullanışlı. Şimdi bir dışarı çıkalım. Hava bugün çok soğuk. Bir dışarısını da göstereyim size. Bahçeyi. Ha, bu çiçeklerim. Bunlarda hala umut var ama bunlar gitmiş. Bunları çıkarmam gerekecek. İşte. Aa, bak ne güzel açmışlar. Burada da yine büyüyor çiçekler. Her şey mevsimini, zamanını biliyor. Zamanı gelince, mevsimi gelince açıyorlar. Bunlara bak. Da ufacık. Açmaya çalışıyor. Güllerim var orada. Buraya da gidelim. Buraya da bu yıl üç tane yeni gül ektim. Birisi pembe beyaz olması gerek. Diğerlerinden pek emin değilim renklerinden. Unuttum. Şöyle. Ama tutmuşlar. Bir tanesi de orada. Bu zaten vardı, bu beyaz gülüm. Bu çok güzel kokuyor. Parfüm gibi. Her şey çıkmış. Bunlar sümbüller. Her yer çıkıyorlar bunlar. Mevsimi gelince. Laleler var şu arka sırada. Bir sürü çiçekler var.
Şöyle bahçe. Geçen biçmişti bahçıvan bahçeyi ama şimdi soğuk diye, kış diye gelmiyor aslında. Yine bir defa biçilse iyi. Ama gelmez. Artık Mart'ta başlar. Kiraz ağacım var orada. Bunlar da erik ağacı. Kiraz ağacımın geçen yıl ilaçlamasını çok iyi yapamadık. Öyle pek vermedi. Verdi ilk başta ama olmadılar, döktü. Böceklendi. Bu yıl bakalım daha dikkatli olacağız. Yoksa çok kiraz veriyor. Buraya da fasulye ekmiştim. Taze fasulye çileklerim var. Çilekler zaten her yıl bunlar iki üç defa veriyor senede bu çilekler. Yiyen yok, çocuklar yemiyorlar. İlk başta ufakken yiyorlardı, şimdi yemiyorlar. Bu da erik ağacı. Öyle. Bahçede yaza karşı epey bir işimiz olacak. Birlikte yaparız. Temizlenmesi, kazılması. Tabii saksılardaki çiçekleri yenileyeceğiz. Çünkü bunlar, bilmiyorum, bunlar soğuktan kötü olmuşlar. Arkadaş döktürmüş bugün. Bize özel hazırlamış bakalım. Görüntüsü güzel, tadı da iyidir herhalde. Elinize sağlık. Sebzeli mantar da var.
Çok sıcak. Biraz soğusun, başlayacağız. Önce bir çayımı içeyim. Bugün hava çok soğuk. Dünkü güneşten eser yok. Bugün hava güneşli, iyiydi. Arkadaşımız masayı donattı. Hala da gelecek varmış. Bilmiyorum nasıl yiyeceğiz bu kadar. Her şey çok hazırlanmış. Her şey çok güzel görünüyor. Eline emeğine sağlık.
Na- nasıl yiyeceğiz bunu hiç bilmiyorum. Bunları bu kadar şey.
Çok uğraşmış. Hala da bir şeyler getiriyor. Şimdi kendi de gelsin arkadan. Soracağız bakalım ne yapmış.
E, e, çek artık be, bitmedi mi bu iş?
Yine daha geliyor. Yumurtada.
Ha.
Mekanı da şöyle çok güzel. Burası coffee shop. Öyle çok temiz, çok güzel. Ferah, yol üzeri. Çok şükür bitti getirilecekleri. Dedik artık bir şey getirme. Şöyle kaymakla bal. Şefimiz de bu.
Şef çekeceğiz daha.
Eşim başladı yemeğe. Her şey harika görünüyor.
Vallahi başlamak lazım yoksa bitmeyecek. Bu bütün gün yesek de bitmez.
Evet. Yiyelim ki <laughs> artık sonu gelsin.
<laughs> Yiyelim yoksa masada yer kalmadı.
Aynen.
Gel şef gel.
Şef neredesin?
Söyle bakalım şimdi, açıklama yap bize.
Gel.
Ne açıklaması yapayım?
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Welcome, siz yapın açıklama.
Şimdi söyle bakalım bu ne?
Bu barbunya.
Barbunya karışık fasulye. Şu patatesi mi?
Diğeri de patates, patates lütfen salı.
Evet. Çok güzel. Bizim memleketin.
Yumurtalı salatanız, menemeniniz.
Harika. Her şey çok güzel görünüyor. Eline emeğine sağlık.
Çok güzel çok. Eşim bunları kim yiyecek oradan ha?
Biz yiyeceğiz.
Yiyeceksiniz. Misafirler yiyecek.
Teşekkür ederiz. Her şey için.
Afiyet olsun.
Bol kalorili. Sonra gelsin kilolar. Kamera almaya geldim arkadaşlar. Şöyle bir şey.
Ve ha.
Kameramızı aldık. Daha kaliteli çekimler için. Bir de arkadaşım Rengin abla. <laughs> Bu da bir merhaba desin. Birlikte artık iyi çekimler yaparız size. Kameramızı aldık. Artık eve gidiyoruz. Göstermiştim zaten evde, şimdi deneyeceğim varınca. Bir tane de şey aldım. Dyson elektrikli süpürge. Ama onu teslim alamadık çünkü yokmuş ellerinde. Yarın eve gönderecekler. Onu da yarın gösteririm. Onu burası için almadım. Bulgaristan'da evde kullanmak için aldım. Ama yine de açar bir burada da denerim. Bakalım çekim gücü falan nasıl. V, V on, on bir veya on iki idi.
On iki. On, on bir mi?
Öyle bir şey. Emin değilim.
On bir. On bir.
Ona bakmıştım herhalde. on V on ellerinde kalmamış.
On bir değil. On.
Satıştan da durdurmuşlar anladığıma göre. Ben de bir üst model olsun o zaman dedim. on birdi büyük ihtimal.
On bir, on bir.
sekiz vardı. sekizi istemedim dedim. Çekim gücü belki azdır. on biri aldık. Ona niyetlendik. on biri aldık. Onu artık yarın. Bugün pazar olduğu için her yer kapattı. Alışveriş yapmam gerekti. O da kaldı. Yapamadık. Saat dört, dört geçti. Hava da çok soğuk bugün. Dünkü güneşten eser yok.
Bu hafta belki kar yağabilir.
Evet, bu hafta çok soğuk veriyorlar. Kar da yağabilir. Şimdi yedik, içtik, gezdik. Vakit geldi akşam yemeğini yapmaya. Oğlanlar yine çıtır tavuk istedi. O yüzden şimdi K F C tadında çıtır tavuk yapacağız. Tertemiz ocağımın üstüne yine yağ, yine yemekten sonra yine büyük bir temizlik beni bekliyor. Ama yapacak bir şey yok. Hemen yağımı da dökeyim. Zaten ev hiç temiz kalmıyor. Temiz kalmaya fırsat yok. Temizliyorsun, pişiriyorsun, ardından yine aynı. Temizle, pişir, ardından yine aynı. Değişen bir şey yok. Yağım kızsın.
Unumuz bu. Öyle. Ee, bu özel un. Çıtır tavuk için özel bir un. Bunu eşim aldı. Eşim böyle dükkanlara, buradaki tekveylere malzeme dağıtıyor. O yüzden de bunu oradan aldı. Özel bu unlar özel oluyor. Kendi şirketlerinden. Önceden biz de bu unu kullanıyorduk. Bizim de vardı kendimize ait restoranımız. Orada da yapıyorduk. Çıtır tavuk, pizza, döner, kebap her şey vardı. O zaman da bu undan kullanıyorduk. Oradan biliyoruz bu unu. Yapılışını da biliyoruz. Bagetleri de böyle ben kestim, böldüm. İçleri daha iyi pişmesi için. Buna sadece unun daha güzel yapışabilmesi için süt ve bir tane yumurta karıştırıyorsunuz. İçine atıyorsunuz etleri. Öyle yapınca bir de tuz ilave istiyorsanız tuz da atabilirsiniz. Aslında istediğiniz baharat varsa atabilirsiniz ama bu gayet baharatlı olduğu için ben hiçbir şey atmadım. Sadece hafif bir tuz attım. O kadar. Sadece videonun yarısı telefonla çekim, diğer yarısı da kamerayla çekim olacak. Bakalım görüntü açısından biz de merak ediyoruz arada ne gibi fark var. Biz de göreceğiz görüntüden. Kendi işletmemizi devrettik iki yıl önce. Bundan iki yıl önce vazgeçtik restoran işlerinden. Çok çok fazla koşuşturmaca, yoğun dedik. <coughs> Bu kadar yeter. Zaten oğlanlar da dediler biz büyüyünce bu işi yapmak istemiyoruz. Onlar da öyle deyince biz de dedik devredelim. Yarın öbür gün büyüyünce ne yapmak istiyorlarsa yaparlar. İki tane daha olur.
Günün, günün on saati restoranda geçiyordu. Her gün, yedi gün. İşiyle ayrı uğraş, müşteriyle ayrı uğraş, siparişi, alışverişi. Acı. <laughs> Oğlum da başladı öksürmeye. Un acı. Oğlum da yarın Londra'ya gidecek arkadaşıyla. İki gün. Karıştıralım biraz da. Tuz ilave edelim. Yakında ev turu da çekeceğim. Ama bakalım biraz daha diyorum, birkaç video daha gelsin. Birkaç video daha sonra çekerim. Daha o kadar çok takipçim yok. Biraz daha büyüyelim. Kanalım büyüsün. Sonra ev turu da çekeceğim. Soru cevap videosu gelecek hakkımda. Merak edilenler, beni tanıyın videosu gelecek. Nereliyim, kaç yaşındayım. Hepsi yavaş yavaş olacak. Daha yolun çok başındayım. Aslında yıllar önce düşünmüştüm. Eşim sürekli söylüyordu başla çekmeye, alalım kamera. Bundan üç dört yıl önce hiçbir zaman cesaretimi toplayamamıştım. İstiyordum fakat sonuçta kolay değil, hayatını paylaşacaksın. Cesaretini toplayıp da bu işe başlamak kolay değil ama oğlum da artık o da başlayınca, ısrar edince dedim tamam bir deneyelim. İlk videoda da açıkçası iyiydi. Beğenilerim de iyi oldu. İzle, izleme de iyi oldu. Şimdi yemeği falan yedik. Bir ben kendime yine vazgeçtim çay içmekten. Dedim bir Türk kahvesi yaparım. Türk kahvesi koydum. Eşime de böyle bir bitki çayı, poşet çayı, bunu beğeniyor. C vitaminli. Bunu da öyle yapayım. Şöyle çevireyim. Su ısıttım kettle'da. Böyle.
Aa, size bunu gösteriyordum. Bunlar sümbül. İş yerinde ekmiştim. Eve getirdim. Açacaklar. Bir hafta on güne açarlar herhalde. Ben çiçek ekimi yerinde işliyorum. Çiçek, sebze, her şeyi ekiyoruz. Ben ekmiyorum. Ben yöneticiyim. İşlediğim departmende. İnsanlara ektiriyorum. Günde yirmi kişi de çalıştığımız oluyor. İş olduğu zamanlarda kırk kişi de elli kişi de ve tek yönetici benim. Bir de benim üstüm var. Menajer ikimiz o bölümden sorumluyuz. Anlayacağınız işim epey bir sorumluluk isteyen bir iş. Çünkü bütün siparişlerden biz sorumluyuz. Ekiminden, kalitesinden, her şeyinden biz sorumluyuz. Ama yine çalışmak güzel. Şöyle köpüklü bir Türk kahvesi. Afiyetle içelim. Toparladım mutfağımı. Yarın işten gelince temiz bulurum en azından. Her tarafı sildim, temizledim. Olanlara da buraya içecek hazır ettim. Aramasınlar dolapta diye. Şimdi ben de bunları içeri götüreyim. Ve bugün de videomun sonuna geldim. Kapanışı da size mutfaktan yapayım bu akşam yine. Ah, umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Sevdiğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni vermeyi. Çünkü bunlar benim için çok önemli desteğiniz. Siz beni destekledikçe daha güzel videolar ortaya çıkacak. O yüzden umarım seversiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda yarın tekrar görüşmek üzere. Bay bay.